Rüyalarımızda hamilelik görmek, çoğu zaman yeni başlangıçların, potansiyelin, yaratıcılığın ya da içsel bir büyüme sürecinin habercisidir. Bu rüya, gerçek hayatta hamile olmasak bile ruhumuzda yeni bir şeyin filizlendiğini bize fısıldayabilir. Peki, hamilelik rüyası ne anlama gelir? Farklı kültürler ve kadim öğretiler bu yaşam veren sembolün ardındaki anlamları nasıl yorumlar? Gelin, bu derin ve umut veren rüyanın sır perdesini aralayalım. İslam rüya tabirlerinde hamilelik, genellikle bol rızık, mal, mülk, hayırlı bir işin başlangıcı, sorumlulukların artması veya bir sırrın gizlenmesiyle ilişkilendirilir. Erkek için hamilelik görmek, genellikle malının artmasına, bir sırrı gizlemesine veya ağır bir sorumluluk üstlenmesine işaret edebilir. Kadın için hamilelik, rızkın genişlemesi, hayırlı bir evlat, aile içi mutluluk veya yeni bir projenin başlangıcı anlamına gelebilir. Evli bir kadının hamile olduğunu görmesi, hayırlı bir evlada veya dünyevi nimetlere kavuşmasına, bekar bir kadının hamile olduğunu görmesi ise evlilik veya yeni bir ilişkiye işaret edebilir. Ancak bazen de hamilelik, gizlenen bir günahı veya bir sıkıntıyı simgeleyebilir. Tasavvufta hamilelik, genellikle manevi bir doğuş, ilahi bilginin veya sırrın kalpte yeşermesi, ruhsal bir tekamül süreci veya yeni bir manevi halin zuhuruyla ilişkilendirilir. Hamilelik, salikin yani müridin içsel dünyasında yeni bir farkındalığı, ilahi aşka dair derin bir anlayışı veya yeni bir hakikatin ortaya çıkışını simgeler. Bu durum, kişinin nefsi terbiye etme ve hakikate ulaşma yolunda ilerlediğini, içsel olarak büyüdüğünü ve olgunlaştığını gösterir. Doğacak olan çocuk, ilahi bir hediye, yeni bir manevi mertebe veya açığa çıkacak bir ilim olarak yorumlanabilir. Bu rüya, müminin manevi yolculuğunda ilerlediğine, ilahi lütuflara nail olduğuna ve içsel bir bereket yaşadığına dair bir mesajdır. Hint felsefesinde hamilelik, genellikle yaratıcılık, potansiyel, yeni başlangıçlar, bereket, büyüme ve karmik döngüde yeni bir aşamaya geçişle ilişkilendirilir. Hamile olmak, kişinin içinde yeni bir fikrin, projenin veya yaşam biçiminin filizlendiğini gösterir. Bu rüya, genellikle olumlu bir işarettir ve kişinin ruhsal gelişiminde önemli bir aşamaya ulaştığını, içsel potansiyelini gerçekleştirmeye hazırlandığını ifade eder. Aynı zamanda kişinin geçmişten gelen korkularıyla yüzleşme ve kendini yeniden yaratma arzusunu da ifade edebilir. Hamilelik, yaşamın döngüsel doğasını ve sürekli yenilenmenin bir sembolü olarak görülür.
Antik Mısır'da hamilelik ve doğurganlık, yaşamın, bereketin, yenilenmenin ve ilahi lütfun temel sembolleriydi. Örneğin Isis'in doğurganlık sembolizmi. Hamilelik rüyası genellikle bereket, bolluk, yeni bir başlangıç, sağlık veya ailenin genişlemesiyle ilişkilendirilirdi. Firavunlar için bu tür rüyalar, krallıklarının refaha ereceğine, verimli hasatlar olacağına veya ilahi bir kutsamayla yeni bir varisin doğacağına dair bir işaret olabilirdi. Halk içinse bir iyi şansın, yeni bir işin veya ailede bir sevinçli olayın habercisi olarak yorumlanabilirdi. Bu rüya, kişiyi tanrılara adak sunmaya ve yaşamın akışına şükretmeye teşvik ederdi. Batı rüya tabirlerinde hamilelik oldukça yaygın ve genellikle olumlu anlamlar taşıyan bir rüyadır. Gerçek hamilelikten bağımsız olarak genellikle yeni fikirler, projeler, potansiyel, yaratıcılık, büyüme, dönüşüm veya içsel bir gelişim sürecini simgeler. Freud'a göre hamilelik bazen anne olma arzusunu veya cinsel dürtüleri yansıtabilir. Jung ise hamileliği bireyleşme sürecinde yeni bir arketipin ortaya çıkışı, bilinç dışının yaratıcı gücü veya ruhun büyümesi olarak yorumlar. Modern psikolojide bu rüya genellikle kişinin kendini bir konuda yeterli hissettiğini, yeni bir projeye başladığını veya hayatında önemli bir kişisel gelişim süreci yaşadığını gösterir. Erkekler için hamilelik rüyası genellikle yeni bir fikir, proje veya sorumluluk üstlenme arzusunu ifade eder. Asya kültürlerinde hamilelik genellikle bereket, yeni başlangıçlar, zenginlik, büyüme ve aile refahıyla ilişkilendirilir. Çin'de hamilelik rüyası genellikle iyi şansın, maddi kazancın veya aileye yeni bir üyenin katılmasının habercisidir. Japonya'da ise yeni bir projenin veya işin başlangıcı, içsel büyüme veya potansiyelin açığa çıkışı olarak yorumlanabilir. Budist felsefesinde hamilelik, yeni karmik döngülerin oluşumu, ruhsal gelişimde yeni bir aşama veya aydınlanmaya giden yolda yeni bir farkındalığın doğuşu gibi görülebilir. Genel olarak Asya rüya geleneğinde bu tür rüyalar, kişinin yaşamında olumlu değişikliklerin habercisi, yaratıcı potansiyelini kullanma ve ruhsal gelişimine odaklanma gerektiğine dair bir mesajdır.
Sevgili rüya yolcuları, rüyaların bu gizemli ve derin dünyadaki yolculuğunun sonuna geldik. Yaşadığımız gibi rüyalarımız sadece birer uyku ürünü değil, aynı zamanda bilincimizin, ruhumuzun ve evrensel bilgeliğin bize fısıldadığı kadim mesajlardır. Onun bir rüyası, kendi içsel dünyamızda karşılaştığımız bir ayna, karşılaştığımız zorluklarla yüzleşmek için bir rehber veya potansiyelimizi ayrılmak için bir davet olabilir.
Mutlaka ki bu yorumlar, farklı kültürlerin ve inançların paydalarından arındırılmış, yüzyıllar boyunca gözlemlenmiş ve anlamlandırılmış bilgeliklerdir. Ancak en doğru ve kesin yorum ancak Allah bilir. Rüyalarınızın boyutunun yol göstermesi ve içsel huzurun size yardımcı olması dileğiyle. Bir sonraki gizemli yolculukta seçilmiş olmak üzere, hoşça kalın.